Merhabalar. Bugün Metin A Y T Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusu çözeceğiz. Aslında bir yandan çözmeyi istediğim soru, bir yandan da korktuğum bir soru. Çünkü eminim altta e, şu yorumları görürüm. Aslında bu yoldan yapsak daha iyi. Başka birisi yazar, şuna gerek yok, buradan yapsak daha iyi. Çünkü tam öyle bir soru. Birden fazla yapılacak e, yolla yapılacak bir soru. O yüzden şimdiden yapanların hepsini tek tek tebrik ediyorum. Güzel yollar, mantıklı yollar yapmak kaydıyla birbirinize zaten faydalı olduğunuzu hep söylüyorum. Sadece benim sizden ricam birbirinize çözüm yollarınızla e, hava atmamaya çalışın. Yardımcı olmak güzel bir şey. E, benimki seninkinden daha güzel, seninki benimkinden daha güzel muhabbeti yapmak yerine etkileşim, böyle pozitif bir etkileşimin faydalı olacağını düşünüyorum. Şey konusunda da hiç bencillik yapmayın, merak etmeyin. Hani ben şimdi yolumu söylersem benim yolumu öğrenirler. Çok enteresan, güzel bir, bir yol artık herkese mal olur. Hiç öyle düşünmeyin. Çünkü ÖSYM size hayatınızda ilk defa sadece sizin yorum yapabileceğiniz bir soru hiç sormayacak. Sizin gibi bir sürü yorum yapabilecek insanlar olacak. Paylaştığınız zaman kimse kimsenin önüne geçmiyor. Hiç merak etmeyin. Eğer hep benim düşündüğüm ve gördüğüm ve söylediğim şey, kendinizi geçerseniz, potansiyelinizi bilmiyorsunuz tabii doğal olarak. O potansiyelinizin maksimumuna ulaşırsanız geri kalan kimin ne yaptığı hiçbir şekilde önemli olmuyor. Bu konuda gerçekten emin olarak söylüyorum. Şimdi bir sporcu bisikletiyle uzun bir yolculuğa çıkıyor. Bisikletli, bisikletli gece kamp yapıp uyuduğu yerden toparlandıktan sonra pusulası şekil birdeki konumdayken ok yönünde doğrusal bir şekilde yirmi kilometre ilerliyor. Geldiği noktada mola verdikten sonra pusulası şekil ikideki konumdayken ok yönünde doğrusal bir şekilde otuz kilometre ilerleyip tekrar kamp kuruyor. Bisikletli sin otuz yedinin yaklaşık değerini sıfır nokta altı olarak alıp kamp kurduğu iki nokta arasındaki mesafeyi hesaplamak istiyor. Şekilde verilen açı değerlerine göre bisikletlinin bulacağı değer kilometre cinsinden aşağıdaki aralıkların hangisinde olur? Şimdi benim gönlümden geçen normalde şudur arkadaşlar. Pusula sorularında keşke hep böyle yukarı yön kuzey olsa, aşağı yönde güney olsa. Ama tabii o bulunduğunuz konumla alakalı kuzey, güney, batı, doğu değişiyor. Normalde biz haritalarda hep kuzeye odaklı baktığımız için hep burası kuzeydir, burası batıdır, burası doğudur, burası da güneydir. Ama e, sizin bulunduğunuz konum şöyle olursa o tabii ki yönü değiştirecektir. Burada da öyle bir durum var. Ben işte klasik alış- alışkanlığımla yapmak isteyeceğim bu soruyu. Şimdi kuzey normalde benim gönlümden geçen böyle. Ama burada ne olmuş? Kırmızı olan genelde kuzeydir. E, diğeri de güneydir arkadaşlar. Ama siz burayı kuzey, burayı güney alırsanız hiç fark etmez. Merak etmeyin. Yeter ki e, doğru bir yaklaşımda devam edin soruya. O yüzden ben geneli söyleyeyim. Hani benim yaptığımı. Dolayısıyla kuzeyi böyle yaptım.
Şimdi kuzeyi yaparken yalnız ben ne diyorum işte, gönül istiyor ki böyle olsun. O zaman ben bu kuzeyi buraya geri altmış altı derece döndüreyim. Buraya getireyim. Normalde soruda böyle görünüyor. Ben sola getirdim. Mecburen gittiğim yönde A yönü olsun. A yönü de kuzeyi böyle sola doğru getirince A yönü de kaydı. Nereye? altmış altı derece. Gördüğünüz gibi altmış altı derece gittiğim yön kaydı. Artık birinci kampı kurduğum yerin görüntüsünü şöyle yapabilirim. Kamp bir diyelim ona. Birinci kampı. altmış altı derece yol ilerledim. Ne kadar? yirmi kilometre. Sonra yine aynı şekilde ikinci yerde ne demiş? Mola verdikten sonra bu sefer şekil ikideki gibi otuz kilometre ilerleyecek. Bakın kuzey böyle biraz aşağıya kaymış. O zaman diyeceğim ki ben kuzeyi yine eski alışkanlık yukarıya getirmeye çalışayım. Mümkün olduğunca yönlere hep sabit bir yön ayarlayıp oraya devam etmek lazım. Yani kuzey yukarı yaptıysam soruda ben bir oraya bir buraya göre değiştirmem. Kuzeyi hep kuzey olarak alırım. Dolayısıyla konumumu bir nevi haritamı düzelttim. Kuzeyi kuzey olarak algılamak istedim. Bu yüzden yüz elli bir derece kuzeyi döndürünce gittiğim şöyle e, ikinci kamp yönüne de B diyelim. B de mecburen yüz elli bir derece dönecek değil mi? Bakın K'yı yani kuzeyi gerçek konumuna getirince gittiğim yön şu B yönü de mecburen yüz elli bir aşağı doğru geldi. O zaman bakalım. O yüzden bakın normalde B yönü böyle bir yön gibi olacakken biz bunu ne yapacağız? yüz elli bir derece döndüreceğiz. Şimdi yüz elli bir derece döndürünce şuna bir dikkat edelim. Böyle paralel olsun kuzey yönü böyle. altmış altı derece ise şurası ne oldu? yüz on dört derece değil mi? Benim ama yüz elli bir dönmem lazım. Yani bir otuz yedi daha dönmem gerekiyor. Bakın ikinci yön B yönü, yani kamp ikiyi yapacağım yön normalde bu yön olmasına rağmen kuzeyi ben bu yön seçtiğim için yüz elli bir derece dönünce işte böyle bir yüz elli bir derecelik açı yapıp geriye otuz yedi derece kaldı. İşte gördüğünüz gibi birinci kamp yaptığı yer K bir, ikinci kamp yaptığı yer K iki oldu ve bunlar arasındaki uzaklık da böyle oldu. Gördüğünüz gibi artık otuz kilometre ilerlemişti. Şu üçgende K bir, K iki arasındaki mesafeyi bulacağız. Artık yapalım. Şimdi ilk başladığı yer burasıydı. Kamp yapmıştı, yol almıştı. Sonra durmuştu, mola vermişti. Sonra ikinci kampı. Evet, gerçekten böyle olmuş oldu. Demek ki bana e, böyle büyükçe çizeyim artık. otuz yedi derece. Şurası otuz, burası yirmi. Bunların arasındaki uzaklığı normalde kos teoremiyle yaparız ama şimdi hem yirmi hem otuz çok büyük sayı. Ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Sin otuz yediyi sıfır nokta altı vermiş ya. Şöyle bir dik indireyim.
Ee, sin otuz yedi sıfır nokta altı ise aslında burası üç K'dır. Burası dört K'dır. Burası da beş K'dır. Sin sıfır nokta altı üç bölü beş çünkü. O zaman beş K otuz altı ise burası yirmi dört olur. Ee, pardon. Burası on sekiz K olur. Burası da ne olur? yirmi dört. E, yirmi dört olduğuna göre biraz dışarı taştı. Yani dik üçgen şöyle oluştu gördüğünüz gibi. otuz yedi derecenin devamı böyle geldi. otuz oldu. üç K buradan on sekiz geldi. yirmi olduğu için de dört kaldı. Şurası doğrusal olacak. Onu bir şöyle yapayım, siz de görün. Bundan sonra artık benden istediği şu aralarındaki mesafe K iki ile K birin dördün karesi artı on sekizin karesinin karekökü. Şimdi burada arkadaşlar eğer sadece on sekizin karesi olsaydı, yani burası sıfır olsaydı, dört olmasaydı cevabımız on sekiz olacaktı. Ama çok ufak da olsa oraya bir ekleme oluyor. Dolayısıyla on sekizin karesi artı o dördün karesi tabii ki on sekize yakın bir sayıdır. Ee, ama ne kadar yakındır? on sekize yakın, yani on sekiz nokta bir, on sekiz nokta sıfır beş gibi düşünün. Çünkü dördün bu sayının karesini büyütmeye çok fazla katkısı olmayacak. O yüzden on sekiz ile on sekiz buçuk arasında diyebiliriz. Şey diyenler olabilir ama hocam on sekiz buçuk ile on dokuz niye olmuyor? Onun için arkadaşlar buraya büyük bir sayı yazmamız lazım. Yani onun karesi dokuzun karesinden daha büyük bir sayı yazayım ki ben onun karesi on sekizin karesi topladığımda en azından on sekize yakın bir sayı elde edelim. Dolayısıyla küçük bir sayı olduğu için, bir nevi yarısından bile küçük olduğu için dolayısıyla on sekize çok yakın bir sayı olacak. Onu da bize çok şükür hesaplattırmamış. Allah'tan böyle halletmiş olduk. Gördüğünüz gibi bir açı sorusu esasında sonrasındaki o trigonometri kısmında isterseniz şunu da diyebilirsiniz. Yok hocam ya ben normal standart cos teoremi yaparım. yirminin karesi otuzun karesi eksi iki çarpı yirmi çarpı otuz çarpı cos e, otuz yedi ne yapar? sıfır nokta altı ise sin otuz yedi dört bölü beş yapar. Ben böyle yazarım hocam deyip böyle de geçebilirsiniz. Dert değil. Ben şunlarla uğraşmak istemediğim için cos teoremi yapmadım, tamam mı? Böylece e, bu soruyu da böyle noktalamış olalım arkadaşlar. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Siz de farklı yorumlar yaptıysanız lütfen yorumlarda belirtin. Birbirimize faydalı olmaya devam edelim. Görüşmek üzere.